Ahiret azabı ruhla cesede beraber mi yoksa yalnız ruh mu çekecek? Esas cesede azabı duyuran ruhtur. Ruh olmayınca ceset azabı duymaz. Nitekim sinir sistemi üfulesini, fonksiyonunu ikmal etmediği zaman insan bir acı duymuyor. Mesela mefluç bir insanın ayağına, bir arızaya maruz bir insanın ayağına iğneyi soksanız duymuyor, kamayı saplasanız duymuyor. Ruh duyurucudur. Ceset, kendi mekanizmasının sıhhatı, sağlamlığı nispetinde, ruhla kontak olduğu nispette gelen alamı duyar ve lezzetlerle mütelezziz olur. Bu iki mekanizma birbirinden ayrıldı. Yani mesela sizin kolunuz ruhla münasebeti olmayınca, alakası olmayınca ruhun o mevzuda üfulesini göremeyeceksiniz, fonksiyonunu göremeyeceksiniz. Bunun gibi zerrat-ı asliye ile beraber ruhu Allah Celle Celaluhu haşr ve neşredecek. Ahirette her insanın temel zerreleri vardır. Bu temel zerreler genler midir? Ki bütün insanlarınki toplansa bir yüksüğü ya doldurur ya da doldurmaz. Temel zerreleri hadisin ifade ettiği acbu zenep deniyor. Kuyruk sokumunda bir şey. Amudi fikarının bir yerinde bir şeydir yani. Bu fıkraların altında üstünde. Fakat umumiyet itibariyle dilin karakteristik durumuyla kuyruk sokumunda gibi bir şey anlaşılıyor. Buhari ve Müslim'deki sahih hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, insan oradan yapıldı, terkibi oradan başladı ve yine ahirette oradan olacaktır. İşte bu zerrat-ı asliye ve sonra zait zerreler, zait atomlarla meydana getirilen bir vücut ruhla beraber azabı görecektir. Zira ruhla cesedin durumu topalla körün durumu gibi bir şeydir. Kör topalı sırtına alır, o görür, öbürü de onu yürütür, ikisi bir iş yapar. Lezzette müşterek, elemde de müşterek olurlar.